Evet, şu anda lise 2A sınıfından canlı yayındayız arkadaşlar. Şu anda bir basımhanedeyiz. Yaklaşıyoruz yavaşça arkadaşlara doğru, çalışanlara doğru. Basımhanede çalışanlar sahte karne basımında çok ileri düzeyde teknolojide yöntemler kullanıyorlar arkadaşlar. Şimdi çalışan personelimizden bir tanesine bir soru soralım. Efe Bey, karneleri yaparken yani ne kadar zorluk çekebiliyorsunuz en fazla?
Aslında bizim için artık çok basit bir bu iş. Her sene
Mikrofon konuşursanız sevineceğim.
tabii ki konuşurum yani. Her sene gelen öğrencilere bazı veliler çok dövüyorlarmış. Bunun için biz de onlara yardım etmek için çek lan şunu.
Çok güneş vuruyor lan.
Biz de o öğrencilere yardım etmek için bu tarz yollara düştük. Bunları yasal olmadığını biliyoruz fakat yani onlara dayak yemesini de istemiyoruz. Bu konuda arkadaşımız daha bilgili gerçi ama yani.
Hemen Fatih Bey'e dönüyoruz, evet. Personel müdürümüz Fatih Bey.
Şimdi biz bu çalışmayla
Lütfen mikrofona tükürmezsen sevineceğiz.
bırak mikrofonu. Biz bu çalışmayla yeni bir çığır açmayı plan... Oğlum oynatma şu kamerayı ya. Agresif adam ben. Karne yapıyorum burada. Ağzımı da bozduracaksınız bana. Biz bu çalışmamızla yeni bir çığır açmayı planlıyoruz. Şu gördüğünüz tek orijinalinden hiçbir farkı yok. Orijinaliyle aynı seviyede takdirlerim. Reklamımızı da verelim mi? Reklam vereyim mi?